Skoda Octavia farlarımız e, gündüz led arızasıyla geldi. Gündüz ledleri böyle burada çatlak var. O yapılacak. Su alma sorunu da var bu farın. Bunu da temizlik olup gündüz ledleri değişecekti. E, orijinal çubuklar her zaman sıkıntı olduğu için onları çıkardık, attık. Neon sistemine geçiş yaptık. E, neon sistemi uzun ömürlü. Bu görmüş olduğunuz çubuklar e, kısa bir bilgilendirme olsun. E, bu orijinali sorun yok. Güzel yanıyor. Bu tarafsa kırık, çatlak e, ya da erime olduğu için doğru yanmıyor. Biz bunu iptal edip neona geçiş yapıyoruz. Neonla ömür daha uzun ve arızasız bir şekilde uzun yıllar kullanabiliyoruz. E, bu farlarımızın işlemlerini bitirdik. E, elektronik olarak aksamını hallettik. E, cam temizliklerini yapacağız. Camları da burada. Bunları temizledikten sonra P P F kaplaması yapılıp müşteriye teslim edilecek. E, temizliklerin ardından P P F kaplamalarını yaptık. Sağ ve sol far olmak üzere iki farda P P F kaplandı. Ortada şöyle bir görüntü aldık. Böyle bir sonuç aldık. Bence gayet şık, fabrikadan çıktığı gibi gözüküyor. Tabii yorum sizlerin. E, bu yaptığımız işlem üç dört yıl, yani beş yıl garantilidir. Herhangi bir solma sararma yapmaz. E, bu da size farların günlük hayatta araç üzerinde nasıl gözüktüğüne dair bir kısa video olsun. E, elimizden geldiği kadar bu farları düzeltmeye çalışıyoruz. Herkese iyi akşamlar.